Sayımız arttı arkadaşlar. Şöyle bir açayım. Evet. AR'de ben 20 kill yaparım diyorum. Ne diyorsunuz? 20 hatta geçeriz. Alıyorum 20 kill.
Team match, let's go.
Hazır mıyız?
First point for the red team!
Oo, SKS'li bir çılgın var karşımızda. Ne oluyor lan? Yine nereye düştük biz?
Reloading!
Duvar dibinde bekleyen biri mi var? Uzaktan sıkıyor bir tanesi ya. Araplar geldi karşıya var ya.
Dead!
Tamam başlıyoruz. Başlıyoruz takım. Yeleği çekiyorum. Yok çekemiyormuşum. 7-13 yeniliyoruz abi. Hadi çevirebiliriz ya. Bizimki de bu tarafta Türk olsaydı komple güzel olurdu ha. Güzel bir kapışma geçerdi.
Target down! Cover me! Killing spree for the red team!
Can yok, can yok, can yok. Ay öbür taraf gelmiş.
Sonunda düzelttim ya.
Groza mı? Yok ya, M4 güzel bence.
Kardeş orada proda.
Oğlum Araplar geldi karşıya Okan.
Dead!
Araplar mı? Sen oyuna mı girdin de?
Aynen aynen. Ambar oynuyoruz.
Nice shot!
Çok güzel.
The red team in the lead.
Bir tane kayıyor. Helal kardeşim. Çok güzel. 14-20. Hadi alabiliriz bu maçı.
No mercy!
20 kill dedik. 5 killim var abi.
Kill!
Abi bana takılmasan yanımdaki kim ya o çocuk?
No mercy!
Takılmasan vuracağım kardeşim. Headshot dedi, çok güzel.
Sezer arıyor.
Killing spree for the red team!
Bir dakika kanka, şu an olmaz.
Target down!
Alo. Efendim kanka. Evet.
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Sezer aradı da.
Nice shot!
Red team victory!
Hisoka. Victory mi? Abi yenildik lan. Bizim takım 3 kişi kalmış abi. Evo'da M4 ile alamayabilirsin. Ya arkadaşlar bilmiyorum ki. Adam.